Salih Tuna, bu kuralları çiğnemeden olmaz. Avrupa Parlamentosu seçimleri başta Fransa olmak üzere birçok A B ülkesini temsilen aşırı sağcı parlamenterlerin zaferiyle sonuçlandı. Aşırı sağcı diye hop oturup hop kalkan Avrupalı liberaller de A B D'nin patronu olduğu cari dünya sistemine aşırı bağlı. Avrupa'nın aşırı sağcıların aşırılıklarından biri de İsrail'e verdikleri koşulsuz destek. Avrupa'nın liberal değerlerine yeri geldiğinde L G B T karşılığıyla, yeri geldiğinde ise soykırım yandaşlığıyla tepkilerini koyuyorlar. Tıpkı Macaristan Başbakanı Viktor Orban gibi. Öte yandan A B D A B Rusya çatışmasında Rusya'ya düşmanlıktan kaçınmaları ve A B D A B'yi Rusya'ya karşı saldırgan tavırlarından ötürü eleştirmeleri dikkat çekiyor. Bizdeki aşırı sağcılar da bu kaderi bilen yok. Ümit Özdağ gibi sağaltılmış sağcıların tek hedefi göçmenlerden ibaret. Bir tarafta A B D'den adeta sömürgesi gibi faydalanan İsrail, bir tarafta Orban gibi İsrail'in Avrupa'daki en büyük destekçilerinin Rusya müdafası ve A B D A B eleştirisi. Bir başka ifadeyle bir tarafta A B D İsrail, diğer tarafta A B D A B. İki taraf da birbirine sen bana destek ver, ben de sana ses çıkarmayayım diyor. Arada bir de çok abartma ama bak seni zor duruma sokarım minvalinde uyarılarda bulunuyor. Mesela son zamanlarda Uluslararası Adalet Divanı, Uluslararası Ceza Mahkemesi ve Birleşmiş Milletler'in soykırımcı Netanyahu hükümeti özelinde İsrail'e karşı hamlelerinden tutun, İrlanda, İspanya ve Norveç gibi bir takım Avrupa ülkelerinin Filistin'i tanıma kararlarına kadar A B D A B'nin A B D İsrail'e sakinleşme çağrısı yaptığı anlaşılıyor. A B D İsrail ise bu çağrıların her birine daha fazla soykırım yaparak karşılık veriyor. Elbette bu tür çağrılar tek bir kaynaktan verilen emirler şeklinde telakki edilemez. Hatta çoğu kez daha önceden bastırılan hakkı eleştirilerinin yeri geldiğinde gevşetilmesiyle ortaya çıkıyor. Soykırımın ilk aylarında A B D İsrail'in barbarlıkları karşısında sus pus kalan ana akım medya kuruluşlarının A B D A B'nin dişe dokunur bir etkisi olmasa da tavır değişikliği sonrası İsrail'in kabahatlerini daha fazla dile getirir olması buna örnektir. Buradan anlaşılacak olan şudur. Konu Batı ve Batı'nın uluslararası politikaları olduğunda karşımıza çıkan anlaşmazlıklar A B D'nin iç politik anlaşmazlıklarından ibarettir. Avrupa Parlamentosu seçimlerinde aşırı sağcıların zaferini ve yıl sonunda yapılacak olan A B D başkanlık seçimlerinde Trump'ın muhtemel zaferini diye hesaba katarsak, söz konusu iç politik anlaşmazlıklarında A B D İsrail tarafından daha güçlü olduğunu söyleyebiliriz. Yine de hangi taraf güçlü olursa olsun bu hengamede olan A B D'nin yıllardır diğer ülkeleri hizaya çekmek için başvurduğu kurallara dayalı uluslararası liberal düzen oluyor. A B D'nin bu iç politik anlaşmazlıkların arasında Çin, bilhassa Orta Doğu'daki ekonomik ve stratejik hamleleriyle kurallara dayalı uluslararası liberal düzenin tekerine çomak sokuyor. Haliyle uluslararası liberal düzeninin dayandığı kuralları çiğnemekle suçlanıyor.
Suçlayanlar da malumunuz. İsrail'in Gazze'de aylardır sürdürdüğü soykırıma müdahale etmek şöyle dursun, aylardır açıktan destek çıkanlar, para birimi Amerikan doları olan mahut uluslararası liberal düzenin kuralları iki bin dokuz yılında kurulan BRICS'in genişlemesiyle birlikte iyi ki de çiğneniyor, çiğnemeden olmaz. Bu meyanda Türkiye'nin BRICS üyeliğine yeşil ışık yakması ve Rusya'daki BRICS toplantısına katılması hayati önemi haiz.